Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere Minecraft tüm modları içeren Technic Launcher'ın kurulumunu göstereceğim arkadaşlar. Benimki öyle normal Technic Launcher'lardan olmayacak. Benimki Technic Launcher olacak ama benim gösterdiğim şekilde indirirseniz arkadaşlar hata vermeyecek. Evet, hata vermeyecek. Başlayalım. Şöyle bir şey gelecek indirdikten sonra böyle açacaksınız. O normal diğerleri gibi logolu gelmeyecek arkadaşlar. Onları ne yapacaksınız? Şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bunlar da diyeceksiniz. Ben linkini vereceğim. Altta açıklama kısmında şu arkadaşlar. Açılırsa bunu linkini vereceğim. Mediafire'dan veririm ya da Mega'dan veririm. Ama Mega'da da hesap açmadım. O yüzden şu anda Mediafire'dan veririm. Mega'dan vermem. Neyse, indirin bunu. Sonra arkadaşlar açın. Girin içine yani. Sonra burada Technic Launcher yazıyor. Ona girin. Mr. Launcher yazıyor. O şu. Ben ismini değiştirdim Technic Launcher olarak. Onu masaüstüne tut. Bir dakika geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Demin bir sorun çıkmıştı. Yani sorun çıkmadı. Şey oldu. Bir dakika yine <laughs> geleceğim. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? <coughs> Şimdi bu indirdiğiniz şeyi, benim linkini verdim. Mediafire'dan indirdiğiniz Technic Launcher'ı açın. Sonra böyle bir şey gelecek. Buna girin. Ya bu şey iptal ama neyse. <coughs> Bir dakika. Biraz hastayım, özür dilerim. Bu şey bu ama siz de bu açılmaz. Neden açılmaz? Açılmayacak şeyi linkini vermiş bize demeyin. Şu yüzden açılmaz arkadaşlar. Buraya girin. Eyvah, yanlışlıkla açtım. Şuraya denetim masası deyin arkadaşlar. Denetim masasına girince girsin. Açılsın bir. Açılsın. Ya. Teknikten açılıyor.
<coughs> Bir dakika. Şunu kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim, videoyu çok kestim. Neyse. Arkadaşlar buradan programlar ve özellikler diyorsunuz. Hadi, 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 açıl, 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 açıl. Çok zor açılıyor ya. Evet, açılırsa sonra gözükmez. Eğer burada bulamazsınız arkadaşlar, Java'yı bulun. Burada bakın. Bulamazsınız, şuraya Java yazın. Enter. Arkadaşlar burada Java'da burada ne yazıyor? Burada 8 yazarsa olmaz, açılmaz. 6 yazarsa açılmaz ama 7 yazıyorsa arkadaşlar, Java 7 yazıyorsa böyle, yani sizde şey olması gerekmez. İlla 64 bit olması gerekmez. 32 bit de olur. Ama Java 7 yazıyorsa olur arkadaşlar. Açılır. Java 8 veya 6 olmayacak. Java 7'yi yükleyeceksiniz buradan. Eğer 8, 6 veya 8 varsa buradan kaldır deyin. Merak etmeyin, bir şey olmaz. Ben de ilk başta bir tırsmıştım. Ama bir şey olmadı. Buradan sonra Google'a girin. Bu sayfanın da linkini veririm ben. Gezginlerden vereceğim ama. Ne yazacaktık? Java indir yazıyoruz. Ay, indir yazıyoruz. Sonra gezginler. Bu gezginlerin de linkini vereceğim. Şart uğraşma yazmakla. Sonra arkadaşlar buraya gelin. Buradan Java'nıza bakın. Önceki Java'nız şuradan bakın hemen. Önceki Java'nız 32 bitse şuradan Java 7'yi 32 bit indirin. Önceki Java'nız 64 bitse 64 bit indirin. Benim 8'di, 64 bitti. Sildim. 7'yi indirin. Buna tıklayın. Tıklayın, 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 tık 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 tık. Tıklayın. Tık tık. Hadi, hadi. İndirmeye başlamadı ya. Ha, başladı. İnecek. Sonra Java'yı kurun.
Böyle. Kurun arkadaşlar. Sonra Java'yı buradan çıkın, ondan sonra Google'dan. Java'yı kurduktan sonra zaten setup çıkıyor. Çok kolay. Kurun. Sonra buraya gelecek. Denetlemek için tekrar buraya basın. Ama artık buradan Java yazmanıza gerek yok. Buraya gelince zaten çıkar hemen. Şurada Java başlarda çıkar. Ben bayağı oldu. Sonra arkadaşlar Java 7 kuru olacak. Sonra şunu, o demin şunu, şu dosyayı masa üstüne atın. Ve arkadaşlar açın. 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 Bu aslında normalde Technic Launcher arkadaşlar, CTRL diye gelecek ama merak etmeyin, korkmayın. Elik ya şey error vermeyecek. Normalde bundan username ile password soruyordu. Oradan premium hesaplardan yapıyordunuz. Bu sefer bunu benim gösterdiğim şekilde yapınca böyle kafanızdan bir şey salıp login dediğinizde açılıyor arkadaşlar. Sonra şundan mod packs yazılı geleceksiniz. Sizde sadece Tekkit Hexxit, ondan sonra şu olur. Tekkit Classic Yogbox olur. İndirmek istediğiniz arkadaşlarınıza söylediği dışarıdan duyduğunuz mod varsa şuraya yazacaksınız işte. Mesela ben şunu Hexxit'ten şunu indirmiştim. Buraya Hexxit yazıyorum yine ben. Yazıyorum, enter diyorum. Sonra buradan çıkıyor bir sürü Hexxit serisi arkadaşlar. Sonra ben mesela şeyi indireyim. Şunu indireceğim. Install diyorsunuz. Ve arkadaşlar sonra buradan çıkıp buraya gelecek o şey. Ama inmesi gerekiyor. İnternet hızınıza göre iner yine. İnternet hızı internetle iniyor buraya. İnternet hızınıza göre iner. Şunlara indirmiştim ben. Şunu, şunu ve şunu oradan yazıp indirdim. Bunu da indireceğim, merak ettim şimdi. İnsin bakalım. Hatta oynayalım biraz. Az bilgisayarım bayağı ısındı benim. Niyeyse. Kurulacak böyle.
Neyse arkadaşlar, ben sizi bekletmeyeyim. Videoyu kesecektim ama çok kestim. Görmemiş gibi <laughs> sanki. Neyse arkadaşlar, güle güle, kendinize iyi bakın. Ha bir de bir duyurum olacaktı. Arkadaşlar, ben daha YouTube'a yeni kanal açtım. Şu ana kadar bu üçüncü videom olacak ama ikinci videom Hexxit'te nasıl server kurulurdu. O videom daha gecenin ikisini çektiğim için böyle kafam karışmış diyece bazı şeyleri yanlış söylemişim. O yüzden tekrar çekeceğim Hexxit'te server kurmayı arkadaşlar. Olabildiğince size yardımcı olacak videolar ve oyun videoları çekmeye çalışacağım. Siz de abone olursanız, like atarsanız, yorumlar atarsanız sevinirim arkadaşlar. Güle güle, kendinize iyi bakın.